Karar verene kadar bina çökebilir, her türlü risk olabilir. Anlatmaya çalıştığım şey aslında e, bu tip sorunlarla ilgili artık bize bir şey olmaz demekle in, o, olmuyor değil yani, oluyor bakın. Bu yangın faciasında da bir sürü eksik tespit edilmiş olmasına rağmen bu tespitlere karşı maalesef belediye gözünü yummuş, kulağını kapatmış. İş büyük boyutluyken bir yöntem de gösterilmiş bence. Sadece şu yetmiş karelik alan için tekrar müracaat yapın, biz burayı denetleyelim, buradaki uygun. Peki bu yetmiş kare alandaki restorandaki dedektörler niye işe yaramadı? Niye orada alarm ötmedi? Bakın orada da hata var. Oraya uygunluk vermişler ama yine orada da eksiklik var.
Yani restoran da kendi içinde zaten uygun değil.
Değildi muhtemelen, çünkü insanlar, çıkan insanlar şunu söylüyor. Biz hiçbir alarm duymadık diyorlar bakın.
Evet, evet. Hepsi aynı şeyi söyledi.
Hiçbir şey çalışmadı diyorlar.
Evet.
E madem yetmiş metrekareyi denetledim, ben ona onay verdim diyorsan oradaki aksaklık ne?
Alarm sistemi niye çalışmadı?
Alarm sistemi ne oldu? O niye çalışmadı? İçeridekiler mi bir şey yaptılar? Alarmları mı susturdular vesaire? Ya bunların hepsi kafamızda çok deli sorulara sebep oluyor. Ama şunu unutmamak lazım. İtfaiye teşkilatları belediyelere bağlıdır. Belediye gelir denetler, eksikleri tespit ettiyse de bunu düzeltene kadar mühletini verir ve yukarıya da bildirir. Ben bunları tespit ettim. Bak burası bunları düzeltmeden de bu halde diye bildirir. Ona göre de bakanımız da dün dedi. Ben dört binden fazla dedi oteli kapattım dedi. Biz dedi bu sorumluluğu alıp bu işleri düzgün yapmak için büyük bir çabanın içerisindeyiz. Ki biz bu kanun düzenlemeleri yaparken de belediyeler ayağa kalktılar. Bizim bütün yetkilerimizi, yerel yönetimleri bitiriyorsunuz, elimizden alıyorsunuz. E bak sen bildirmeyince ne işler gelmiş başımıza?
Anlamadım. Onu biraz daha açalım mı?
Yani bu ruhsatlandırma işlemlerini bakanlık devralırken kanuni düzenleme ile birlikte muhalefet ayağa kalktı mecliste o dönemde.
Evet.
Siz dediler yerel yönetimlerin bütün e, şey yetkilerini ve sorumluluklarını elinizden alıyorsunuz. Yerel yönetimleri bitirmeye çalışıyorsunuz. İşte şehirleri, büyük şehirleri kaybettiniz diye bütün yetkileri siz kendiniz elinize almak istiyorsunuz diye eleştirilere muhatap olduk.